Yeni bir bulmaca sorusuyla beraberiz. 36 artı 21 11, 48 artı 72 12, 54 artı 42 13, 60 artı 84 kaçtır diye soruyor. Sayılara baktığımız zaman 36, 21, 48, 72, 54, 42 fakat değerler küçük. Burada karekök olabilir, bölme işlemi olabilir. Demek ki sayıların küçülmesi için bölme olabileceğini düşünüyoruz. İlk bileşene A, ikinci bileşene B dersek her bileşeni 11'e yaklaşmak için sayı değerleri toplamına bölelim. Yani 36 sayısını 36'nın rakamları olan 3 ve 6'ya, onlar basamağında 3, birler basamağındaki 6'ya buna bölelim. 36 bölü 9, buradan 4 elde ederiz. 21'i aynı şekilde 2 ve 1'e bölelim. Sayı değerleri toplamına bölüyorum. 21 bölü 3, buradan da 7 buluruz. 4 ve 7'yi toplarsak 4 ve 7'nin toplamı 11 eder. İlk için sağladı. İkinci için bakalım buna. 48'i 4 artı 8'e toplamına bölüyorum. 48 bölü 12. Buradan 4'tür. Diğer taraftan 72'yi 7 artı 2'nin toplamına bölüyorum. 72 bölü 9 oldu. Bu da 8 eder. 4 ve 8'i toplayacağım. Buradan 12. İlk 2'yi sağladı. Üçüncüye bakıyorum. 54'ü 5 ve 4'ün toplamı olan 9'a böleceğim. 54 bölü 9 6'dır. 42'yi 4 ve 2'nin toplamına böleceğim. 42 bölü 6 da 7'dir. 6 ile 7'yi toplarsak 13 buluruz. Buradan kuralımız kesinlikle doğru. Bizden istenen 60'ı 6 ve 0'ın toplamı, yani 60 bölü 6 olur. Buradan 10 buluruz. 84'ü 8 ve 4'ün toplamına böleceğim. 84 bölü 12 olur. Buradan da 7 sonucunu buluruz. 10 ve 7'yi toplarsak 17 sonucu buluruz ki bu bizim bulmacamızın doğru cevabıdır.